Asist Akademi'den herkese merhaba. Digitle ilgili videolarıma devam ediyorum. Bundan önceki videomuzda kalıplarımızın digit yapmıştık ve A B C olarak dosyamızı kaydetmiştik. Bu videoda ise yeni bir C A D ekranı açıyorum. Design oku ile digitleyip A B C ile kaydettiğim dosyayı ekrana çağırıyorum. Kalıplarımız ekranda gelişigüzel duruyor. Bu şekilde imalata gidemeyeceği için bunların düz bir eksene oturtmam gerekir. Bunun için doğru fonksiyonum çevirme kalıbı eksenine göre yatay diyorum. Kalıpta yatay eksene oturması gereken çizgiyi parlatıyorum. Sol tık yapıyorum. Aynı şekilde sol tık yapıyorum. Eğer kalıbınızda kırık çizgi varsa bunları da düzeltmemiz gerekir. Bunun için de düzeltme eleman şekli eksen düzeltme diyorum ve çizgiyi parlatıp sol tık yapıyorum. Mouse neredeyse çizgi o anlamda hareket ediyor. Mouse'umuzu doğru konumlandırdıktan sonra sol tık yapıyorum. Şu an kalıplarımızın hem eksenini düzelttik hem de kırık çizgilerini düzenledik. İsterseniz kısa isimle kaydettiğimiz dosyanın gerçek artikelini şu aşamada verebiliriz. Kalıplarımız hatırlayacağınız üzere paylı digit edilmişti. Kalıplarda dikiş paylarını göstermek istersek bu çalışmayı başlatabiliriz. Menüden dikiş pay tela kalıp diyoruz. Kalıbın dikiş payı içine verileceği için boşluk tuşuna bastığımızda bütün ölçüleri pozitif yazmam gerekiyor. Tamam dedikten sonra önce kalıbın dikiş payını veriyorum. Daha sonra yine çizgi payları için doğru fonksiyonu seçip yine pozitif olarak paylarımı işliyorum. Aynı şekilde kumaş katı için paylarımı işledim. Şu aşamada dikiş paylarımız çalışıldı. Fakat şöyle bir sıkıntı yaşayabiliriz. Ölçülerimizi öğrenmek istediğimizde kalıbınızın baz çizgisinin ölçüsü dikiş pay çizgisinin ölçüsünden büyük oldu. Bu ölçülendirme yaparken sıkıntıya düşebiliriz. O yüzden dikiş pay çizgisini kalıbın dışına atmamız gerekiyor. Bunun için de doğru fonksiyonumuz dikiş pay tela, bağımlı ya da bağımsız dikiş fonksiyonunu seçip dikiş hattayı tuşladıktan sonra kalıbın herhangi bir yazı çizgi işaretini parlatıyorum ve bu sayede kalıbın dikiş payını dışarıya atıyorum. Ölçülerimi kontrol ettiğim zaman artık kalıptaki baz ölçüleri daha net görebiliyorum. Bu sayede ölçülerimi kontrol edebilirim. Kalıbınızın dikiş payını dışarıya attığınız zaman kalıpla dikiş payın arasındaki bağı koparmış olabiliriz.
Eğer bu durum sizi rahatsız etmiyorsa böyle kalabilir ama ben dikiş paylarına çalışır istiyorum derseniz yine dikiş pay tela bağımlı bağımsız dikiş fonksiyonunu seçiyorum ve tekrar kalıpta bağımlı dikiş oluşturmak için doğru fonksiyonumu tuşladım. Kalıbımı mouse orta tuşla çerçeveye alıp iki kere sol tık yapıyorum. Şu anda bağımlı dikiş oluşturulmaya başlandı ve bitti. Penceremi kapatıyorum. Bu sayede kalıpla dikiş payı arasındaki bağ kurulmuş oldu. Bu çalışmayla digit paylarıyla ilgili uygulamamızı yaptık. Kalıbınızda manşet, kemer gibi düz parçalar varsa bunları da yine oluşturma kalıp fonksiyonuyla elde edebilirsiniz. Ayrıca bu düz parçaları digit yapmanıza gerek yok. Bir de eğer kalıbınızda bu şekilde bir iç çizgiden kalıp elde etmek isterseniz de yine çıkarma ana çizgi dikiş fonksiyonunu seçersiniz. Kalıptaki iç çizgiyi parlatıp F üç tuşuna bastığınızda elde ettiğiniz cep kalıbınızla da çalışma yapabilirsiniz. Ayrıca bu cep kalıbını dijitlemenize gerek yok. Bütün bu çalışmaları tamamen bitirdikten sonra tekrar dizayn kaydet yapıp kalıplarımızı her anlamda seri, stil, pastal anlamında imalata hazır edip üretimine başlayabilirsiniz. Teşekkür ederim.